Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ta Minecraft'ta nasıl Game Mode sıfıra Game Mode bire nasıl geçilir onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'a girmeniz lazım. Şuradan çalıştıra basıp açılsın Minecraft arkadaşlar. Minecraft'ta normalce girmeniz lazım arkadaşlar. İlk önce gireceksiniz. Bakın. Giriliyor şu anda Minecraft'ta. Bakın Minecraft açıldı. Buradan arkadaşlar dur. Hala video devam ediyor. Bakın buradan kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Ben sallayacağım arkadaşlar böyle. Ve hemen istediğiniz bir sürümü seçersiniz. İstediğiniz sürümlerde olur arkadaşlar. Bütün sürümlerde olur. Ben bir nokta sekizi seçiyorum. Play diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben bir tane dünya yaratacağım hayatta kalma olarak size göstereceğim. Ay, hala videom devam ediyor arkadaşlar. İşte Minecraft'a giriliyor şu anda. Mojang yazısı da çıktı arkadaşlar. Açılsın Minecraft. Hala videom devam ediyor. Ondan sonra da tek oyunculuk kısmına basıp ben şuradan hayatta bir tane oy bir tane şey yüklemiştim. Bakın arkadaşlar. Hayatta kalma bu. Bakın. Mesela bakın. Ben bir yerdeyim. Bakalım gece mi olmuş? Hala gece arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Bakın ilk önce arkadaşlar e, buradan T'ya basıp hemen buraya, ay dur arkadaşlar, durun durun arkadaşlar. Bakın ben öyle bas Ö'ye basıp game ga, bakın game m mode mo d bir yazıp bu komutu kullanmak için yetkiniz yok. Ne ne yapacaksınız? Buradan tabii ki e, de E S C'ye basıp hemen buradan yerel ağda paylaş diye bir hileleri hileleri izin verdi arkadaşlar. Yerel ağ dünyasını pay, e, paylaş diyeceğiz. E, ve ondan sonra da Ö'ye basıp buraya game, bakın game game mode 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 game mode bir. İşte arkadaşlar oyun modumuz güncellendi diye bir şey diyor. Bakın hayatta kalma moduna geldim. Ama nasıl? Yani nasıl e, şey yapılır? E, e, nasıl arkadaşlar e, şey ha, hayat şey yapılır. E, neydi neydi neydi? Hayatta kalma modundan yaratıcı oldu. Nasıl hayatta kalma moduna geçilir onu da göstereyim. Arkadaşlar orada Enderman var. Ben şuradan aşağıya geçeyim. Kapatmam lazım. Şuradan eşyamızı alıp şuradan şöyle kapatalım. Bakın. Buradan E'ye basacaksınız ve buradan arka ay E'ye değil ya Ö'ye basacaksınız. Benim gibi aynı şekilde game game mode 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 e, game mode sıfır yazıp işte arkadaşlar oldu. Hayatta kalma modu oldu ve burada hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz hemen e, beğenin, yani beğenin, yani bu kadar e, like atabasın, beğenin, e, abone olun, like atın, yorum yazın, paylaşın, Instagram hesabımı takip edin, e, bunların paylaşın, hepsini yaparsanız size kalp gönderirim ve istediğiniz videoları çekerim arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız istediğiniz videoları. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öptüm.